İndireceğiz mottosuyla kapandık. Tabii bu da dünyada herhalde bir ilktir. Bu kadar hızlı düşüş.
Birazcık
Ama nasıl bir matematik modelleme üzerinden mi gittiler onu da işin açıkçası bilemiyoruz. Ancak çok hızlı, çok olağanüstü başarılı. Tam kapanma olmamasına rağmen olağanüstü başarılı bir şekilde düşüyoruz. Dileriz bu düşüşümüz gerçekten yararlı olsun, kalıcı olsun.
kalıcı olur. Ha.
İnşallah.
Tabii evet, her kapanmanın açılışı aslında kapanma daha kolaydır hep diyoruz. Açılış daha zordur. Onun için de bizim daha önce yaptığımız birkaç hata oldu. Haziran'da, geçtiğimiz Haziran'da açılırken işte bu Mart'tan sonraki o yükselişten sonraki o açılışımız, bütün bunların hepsinde bir anda açıldık. Kademeli açılmadık. Oysa ki hep bundaki uyarılar, epidemiyologların baştaki uyarısı şudur, hep adım adım. Ve ülkelere baktığımızda bakın nüfusunun %50'lerini aşılayan İngiltere, İsrail gibi %60'lar, 70'ler, hatta ilk dozda %80-90'lar, İsrail bile şey yaptı açılırken hep kademeli, çok dikkatlice. Açık alanlarda maskesiz ama kapalı alanda maskeli gibi açık alanları teşvik eder tarzda.
Tabii.
Yine bu açılım furyasına biliyorsunuz Belçika ve Yunanistan'da katıldı ve hep açık alanlarla başladılar. Biz bu Mart'taki açılmada öncesinde hep sizlerle konuştuğumuzda açık alanları değerlendirelim demiştik. Ben de öyle. Sonuçta aklın yolu bir. Çok özel bir şey gerekmiyor bunu bilmek için. Sonuçta bunu bildiğimiz şey şu. CDC de onayladı biliyorsunuz. Geç olmakla birlikte. Bu iş aslında kapalı ortamlarda damlacıkların uzun saatler asılı kalması ve kapalı ortamlarda havalandırmanın yetersizliğiyle birlikte, yani hava yoluyla yayılan bir virüstür aslında, hastalıktır dendi ki bu doğru.
Doğru.
Onun için biz bu adımları atarken anladığım kadarıyla şimdi açık alanlarla başlayacağız nihayet. Burada daha istikrarlı gideceğiz gibi duruyor. Ama sonrasında hemen araya AVM'lerimizi ve spor salonlarımızı hemencecik zaten sokuşturacağız. O olmazsa olmuyor bizde. Ancak bizde olmayan bir şey var, eğitim. Aslında bütün ülkelerde ilk açılacak yer eğitim sektörü oluyor. Okullar. Ama biz okullarımızı yine Eylül'e erteledik. Aslında keşke o kadar uzun süre kapalı kaldığında biz şunu yapsaydık. Havalandırma ile ilgili iyileştirmelerimizi yapsaydık. Havalandırmayı çok basit indirgiyoruz. Aslında bu konuda uğraşan mühendis arkadaşlarımız, Sayın Filiz Pehlivan'la biz başından beri, ta geçtiğimiz Mayıs'tan beri dile getirmeye çalışıyoruz. Keşke havalandırma ile ilgili sadece kapı pencere açıklığının ötesine gidebilseydik okullarda. HEPA filtreler, UPA filtreler, fan sistemleri gibi. Ancak bunlar belki de birçok şeyi geriye atarak önceliğe alınabilecek konularken bir türlü alınamadı.
Dilerim ki Eylül'e kadar bunlar alınır. Çünkü salgınlar dönemine girdik.
Galiba onun için ertelenmiş hocam.
Evet, evet.
Okuyabildiğim kadarıyla yani lojistik sıkıntıları aşalım ve hani altyapıdaki aksaklıkları ancak bir sene geçti.
İnşallah, inşallah Hanım. İnşallah. Ya, evet.
Bakın ne kadar uzun zaman geçti ama.
Keşke daha önce olsaydı bunlar ama en azından zarar neresinden dönsek kâr değil.
Tabii.
Dilerim bunları yapalım. Çünkü biz sınıflarımızı yeterince seyreltemiyoruz. Dolayısıyla okullarımızın önceliği bir sonraki sonbahara kaldı. Ama en azından açılış planındaki açık alanları kullanma fikri bence doğru bir fikirdir. Olması gereken bir fikirdir. Dilerim bu süreç zarfında biz aşıyı artıramıyoruz ama keşke aşıyı artırabilseydik. Şu kapanmada yapabilseydik. Hiç olmasa test stratejimizi değiştirmek, daha kısa sürede cevap verecek, daha basit ev testlerine yönelebilmek, daha da ucuz. Bunları çok yoğun bir şekilde iş yerlerinde yapabilmek, işte yoğun insan sirkülasyonu olduğu noktalarda ve önemli ön safhada çalışan kesimlere, iş kesimlerine yapabilsek diye düşünmeden edemiyorum.
Peki bu saatten sonra hakikaten artık kendi kendimizi kurtaracağız. Biraz da yoğun aşılamayla devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Evet.
Tatile gidenler geri dönecekler mi? Muhtemelen dönmeyeceklerini tahmin ediyoruz. Anadolu'da vaka sayılarında 17'sinden sonra bir artış görme ihtimalimiz var mı efendim? Gerçi orada biraz daha kontrollü, herkes çok daha dengeli, dikkatli gidiyor ama hayatımızı değiştirmek anlamında bundan sonrası için ne planlamamız gerekiyor?
O tabii çok büyük bir insan hareketliliği oldu. Tıpkı salgının başındaki Lombardiya'daki gibi İtalya'da bir anda bu bir de Endonezya gibi bir ülkede de yaşandı.
Evet.
İşte bizim gibi kapanacağız deyip 3-4 gün önceden bu şeyi vermek tabii ister istemez insanlarda bu şeyi uyandırdı. Keşke kapandık hemen şehirler arası ulaşımı da kapattık diyebilseydik. Keşke böyle bir şey olabilseydi. Ama bir bölüm insan işte memleketine gitti. İşte belki tarım alanlarıyla ilgili bir takım şeyleri var, tasarrufları bilemiyorum. Yazlıklarına gidenler çok oldu. Orta ileri yaş grubunda, emekli grupta. Onların geri döneceği, bir bölümünün geri döneceğini düşünmüyorum. Yazlık programları biraz da öne almış olabilirler diye düşünüyorum. Ancak memleketlerine belli şeyler için işte bayramı da geçiririm deyip sonrasında gelecek olanlar da muhtemelen olacaktır. Ancak bu insan hareketliliği ister istemez İstanbul'da yaklaşık vakaların %50'sini, %40-50'sini oluşturan bir kesimi Anadolu'ya da taşıdı. Şimdi Anadolu'da belki tekrar alıp buraya mı taşır? Ne olursa olsun bizim istediğimiz şey nüfus hareketliliğinin azaltılmasıdır. Biz bu yolla aslında nüfus hareketliliğini istemeden de olsa biraz artırmış olduk.
Biraz arttırdı.
İnşallah korktuğumuz gibi olmaz. Dediğiniz gibi inşallah umarım insanlar temkinli davranmıştır. Ancak 17 günlük bir süre işte gittiğinde enfekte oldu. O zincirle birbirlerine enfekte etti. Onların daha sonra ortaya çıkışı, bu inkübasyon süresi vesaire. Tabii bunlar daha 17 güne sığdırılmayacak süreçler. Keşke gönül isterdi ki bir 28 gün yapabilseydik ama ekonomik durum tabii buna izin vermiyor ne yazık ki.
Çok kısa, bir de çok kısa son bir şeyi sorayım. 65 yaş üstüne yasak kalkabilir mi artık hocam? Aşılandıklarını düşünürsek pek çoğu evde çok sıkıntıda deniyor. Sosyal medyada paylaşıyorlar.
Tabii.
Büyüklerimiz, tanıdıklarımız, dostlarımız.
Tabii. Şimdi enfeksiyon camiasından da bu konuda artık çok fazla yüksek ses çıkmaya başlandı. Şöyle, iki doz aşısını yapanların en azından açık havalarda hatta maskesiz bile gezmeleri ki açık havada zaten bulaştırıcılığın yapılan istatistiksel analizleri çok da anlamlı olmadı. Ancak şu olabilir, çok büyük bir topluluk olur işte açık havada o mesafeyi koruyamazsınız ama zaten evet yani uzun süredir biz zaten bunu dile getiriyoruz.
Pazar filan gibi alanlar olur tabii. Ha. Oralara dikkat etmek.
65 yaş üstünün mutlaka aslında dış dünyaya gitmesi gerekir Ahu Hanım. Bakın yeni bir çalışma da The Guardian'da da yayınlandı. Güzel bir review vardı, bir makale vardı. Şöyle diyorlar nörobilimcilerde. Biz zaten ben kalp damar sistemi açısından bunu söylüyorum. Haftada bizim kılavuzlarımız şunu der, haftada en azından 150 dakikalık tempolu bir yürüyüş çok önemlidir kalp damar sağlığı için, tansiyon için, ritim için.
Doğru.
Ancak nörobilimciler de şunu diyorlar. Alzheimer'ı kesinlikle azaltıyor haftada o 150 dakikalık yürüyüş. En az %15 azaltıyor. Ve 65 yaş üzerini diğer insanları da içeriye günlerce kapatmak, dış mekanları yasaklamanın bilişsel fonksiyonlar üzerine etkisi çok kötü, olumsuz ve bunu 65 yaşın altı kısa sürede tolere edebiliyor, düzeltebiliyor, tek geriye döndürse de 65 yaş üzerinde bunun döndürmesi çok güç diyorlar.
Çok.
Onun için 65 yaş üstü üstelik aşılanmış 2 doz ve üstelik en çok dikkat eden kesim, korkuyorlar ister istemez. Onları dış dünyadan uzak tutmak doğru bir şey değil. Bence bu yanlıştan bir an önce dönmekte çok fayda görüyorum ben. Gerekli olan bir şey bu. Diğer sağlık alanları konusunda. Çünkü bu sefer başka şeylerle uğraşacağız. Ve bunun bir bilimsel açıklaması yok.
Evet, yani onlar çok dikkatli olurlar. Açık havadan faydalansınlar ve hareket etsinler gerçekten.
Evet.
Çok teşekkür ederiz hocam. Kolay gelsin. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada sizleri sosyal medyadan hedef gösterenler, şikayet edenler, savcılığa başvuranları da bir kınıyoruz. Bilim insanlarımız konuşmazsa biz bu süreci yönetemeyiz. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Çok teşekkürler Ahu Hanım ama bu dünyanın her tarafında ne yazık ki oluyor. Biliyorsunuz Amerika'dan da çok ünlü bir aşı üzerine çalışan bir bilimci için de aynı şeyler oldu. Bill Gates'ten paramı alıyorsun, televizyona çıkıyorsun gibi. Yani bu işin bir yönü. Bizler hepimiz troll saldırısına uğruyoruz. Ama ısrarla insanlar için, bu ülke için biz bunu yapmak zorundayız. Hatta bana şey de biliyorsunuz diyorlar ki ya kalp damar doktorusun, kalp hastalıkları uzmanısın. Ne işin var? Bakın yine ben bir yıl önce bunu söylemiştim bir canlı yayında.
Bu önce enfeksiyon gibi çıkan bir hastalık ama damar hastalığıdır bu.
Tabii.
Göreceksiniz, bizim işimiz olacak. Bakın 2 gün önce San Diego'dan geldi çalışma ve çok net zaten geliyordu. Bu bir damar hastalığıdır Ahu Hanım. Bunu da dipnot özellikle iletmek isterim sizin nezdinizde.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu önemli. Bunu takip edeceğiz. Önümüzdeki yıllarda salgın bitse bile başka şeylere bakmaya, daha dikkatli bakmaya gayret edeceğiz.
Tabii.
Gazeteciler olarak, haberciler olarak. Sağ olun hocam, vakit ayırdığınız için tekrar teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Meyve veren ağaç taşlanırmış.